Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gürcistan'daki iPhone fiyatlarını güncel bir şekilde karşılaştırmasını yapacağız. Karşılaştırmasını yaptıktan sonra da Gürcistan'dan hala telefon almak mantıklı mı? Birlikte onu tartışacağız. Sizi çok bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayarımın ekranına geçiş yapmış bulunmaktayız. Siz de ekranda gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar ben bugünkü ürünlerin fiyatlarını size zumur nokta com'dan göstereceğim. E, Zumur nokta com'u çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için aynı bizim ülkemizdeki gibi e, Vatan, Teknosa, MediaMarkt gibi mağazaların e, Gürcistan versiyonu arkadaşlar. Orada da Zumur, iPlus gibi mağazalar var. Yani birkaç tane daha var da şu an aklıma gelmedi. Bunlar da Apple ve diğer markaların resmi satıcısı. Güvenilir mağazalar. Ben de buradan birkaç ay önce alışveriş yaptım zumur nokta com'dan. Gayet güvenilir ve sıkıntısız ürünler sattığını söyleyebilirim. Ve diğer mağazalara göre arkadaşlar bir tık daha ucuz. Artık nasıl ayarlıyorlar bunu bilmiyorum ama bir tık daha ucuz. Ee, şimdi göstereceğim telefonlar arkadaşlar zam gelmiş telefon, yani zam gelmiş fiyatlandırmalar. Apple biliyorsunuz ki Ocak ayında her sene yılbaşından sonra ürünlerine zam yapıyor. Yani az sonra göstereceğim fiyatlar zamlı fiyatlar. Bir de videonun sonuna doğru arkadaşlar, yani ilerleyen dakikalarda her şeyi çıktığımızda, yani kayıt ücreti, ticaret, cürt, her şey çıktığımızda bizim ne kadar karımız oluyor onu göstereceğim. Zaten videonun bölüm kısmından o dakikaları görebilirsiniz. Ve ayrıyeten sadece Apple dışında ürünler değil, çoğu üründe uygun fiyatlara alabilirsiniz. Şimdi bunu diyerek e, videomuza geçiş yapıyoruz. Şurada sol kısımda gördüğünüz gibi bölümler var. Buradan Apple'ı seçiyorum. iPhone fiyatlarına bakmaya başlıyoruz. Direkt arkadaşlar çok tercih edilen modeller arasında olan iPhone on üç çıkıyor. Ee, iPhone on üç iki yüz elli altı gigabaytlık bir versiyonu burada görüyoruz. iki bin altı yüz doksan dokuz lari. Yani bunu çevirince on dokuz bin üç yüz seksen altı T L gibi bir rakam oluyor. Ee, şu anda bunun fiyatını bilmiyorum ama yani bunu iPhone on üçün yüz yirmi sekiz gigabayt arkadaşlar Türkiye'de yirmi sekiz bin T L'ye satılıyor. Ee, Gürcistan'da iki yüz elli altı gigabaytlık model on dokuz bin T L'ye satılıyor. Yani siz bunun üstüne pasaport kayıt ücretini eklediğiniz zaman yirmi beş bin lira oluyor. Yani iki yüz elli altı gigabaytlık bir model için bence güzel bir rakam. Yani bizim ülkemize göre bir güzel bir rakam diyebilirim aslında. Şöyle biraz daha aşağıya indikten sonra şurada on dört Plus'ları görüyorum. Böyle on dört Plus'ın bir modeline bakalım. Ve arkadaşlar sürekli takip ederseniz güzel indirimler yapan bir firma Zumur nokta com. E, açıkçası şu anda bu zamlara rağmen güzel bir fiyatlandırma yaptığını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şöyle on dört Plus modelini açtım. E, on dört Plus arkadaşlar iki bin sekiz yüz doksan dokuz lari, e, yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu. Bence fiyatı gayet iyi durumda. Çünkü şöyle bakın, aratıyorum.
yirmi bin sekiz yüz yirmi iki T L. Yani iPhone on dört Plus yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli Türkiye'de otuz yedi bin T L arkadaşlar. Arada on yedi bin T L'lik bir fark var. Buna siz yol ücretlerinizi, pasaport kayıt ücretinizi eklediğiniz zaman yine size güzel bir miktar para kaldığını söyleyebilirim. Ama orada yeme içmeniz, e, otel konaklamaları falan ekleyince arkadaşlar pek de güzel bir kar kalmadığını söyleyebilirim. Yani oraya gidip hem telefon alayım hem de yaptığım karla güzel bir tatil yapayım diyorsanız bence yapılabilir. Şimdi başka modellere bakacağım. Bir de arkadaşlar size göstermek istediğim bir, e, olay var. E, iPhone on dört Pro'nun bir terabaytlık versiyonu beş bin dört yüz lira. Yani şöyle bakalım. Şuraya. otuz sekiz bin yedi yüz seksen altı T L yapıyor. Türk parasına çevirince on dört Pro bir terabayt. Ee, Amerika'da biliyorsunuz ki eSIM'li modeller satılıyor. Yani SIM haznesi olmayan modeller satılıyor. Şu anda onu sitede görebiliyoruz. eSIM'li modeli arkadaşlar aynı şekilde bir terabayt beş bin yüz doksan dokuz lari. Bazı renklerde, bazı hafızalarda dört bin dokuz yüz doksan dokuz lari olduğu olabiliyor. Yani iki yüz üç yüz lari güzel bir rakam bizim için. iki üç bin lira gibi bir fark. Yani bizim ülkemizde de şu an Vodafone'da, Turkcell'de gibi firmalarda eSIM satışı var arkadaşlar. Yani siz o konuda bir de düşünebilirsiniz. Ben şöyle bir de on dört Pro Max göstermek istiyorum. yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelini üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi üç T L arkadaşlar. Bence güzel bir rakam çünkü bizim ülkemizde bunun kat ve kat fiyatlarında satılıyor arkadaşlar on dört Pro. Şimdi arkadaşlar sizler için hazırladığım bir, e, kar oranları var. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sizler için hazırladığım ekranı görüyorsunuz. iPhone on üç yüz yirmi sekiz gigabayt için arkadaşlar iki bin yüz doksan dokuz lira ödüyorsunuz. on beş bin yedi yüz altmış T L yapıyor. Vergi iadesi alıyorsunuz biliyorsunuz ki tax free. Bu vergi iadesini aldığınız zaman on dört bin liraya düşüyor. Biliyorsunuz ki izdiham sıraları oluşuyordu saatler süren. Bu onun içinde vergi iadesi gerçekten güzel bir rakam alıyor, alınıyor. iPhone on üçün arkadaşlar Türkiye fiyatı yirmi sekiz bin lira. Yani arada tam on dört bin liralık bir fark var. Ama bu on dört bin liralık farkı altı bin lira pasaport kayıt ücretini ekleyince sekiz bine düşüyor. Git gel yol ücretinizi ekleyince sekiz bin hadi yedi bine düş, şey sekiz binden beş bine düştüğünüz varsayalım. Yani beş bin lira için gidilir mi? Bence gidilmez. Yani iPhone on üç için arkadaşlar kesinlikle ben Gürcistan'a gitmem. Ama yılbaşından önce ben on üç için Gürcistan'a gittim. Çünkü gerçekten karlıydı. Benim de git gel yeme içme otel konaklamaları ve Gezme dahilinde on bir on iki bin lira gibi bir e, karım oldu. on dört için arkadaşlar düz on dört, on altı bin, on altı bin dört yüz lira bizim bir arada fark oynuyor. Aynı şekilde on dörtte ne yorumlar yaptıysam on dört için de o geçerli. Bu da yüz yirmi sekiz gigabaytlık model. iki bin beş yüz doksan dokuz lira, on sekiz bin altı yüz T L. Git gel yol ücretleri, e, otel konaklaması, yemek iç, yeme içmeyi eklediğiniz zaman, pasaport kayıt ücretini eklediğiniz zaman bir şey kalmıyor zaten. Yani hem gezeyim hem tatil yapayım diyorsanız gidebilirsiniz. Yanında da telefonu almış olursunuz. on dört Plus'la Pro Max'i göstereceğim şimdi size. on dört Plus yüz yirmi sekiz gigabaytlık model arkadaşlar iki bin sekiz yüz doksan dokuz lari, yani yirmi bin yedi yüz seksen beş T L yapıyor. E, vergi iadesiyle arkadaşlar on sekiz bin beş yüz T L'ye gel-, gelmiş oluyor. yüzde on birini alıyorsunuz. Türkiye fiyatı otuz yedi bin T L. Yani arada hemen hemen on dokuz bin lira gibi bir rakam oynamış oluyor. Yani pasaport kayıt ücretini çıkarınca on üç bin, işte üç bin yol masrafları desek on bin. on bin lira arkadaşlar cebinize yani kar kalıyor. Hadi on bin lira diyeyim. Yani siz hem oraya gidip Gürcistan'a, Batum'u, Tiflis'i gezebilirsiniz. Gerçekten güzel yerleri var. Ben de gezdim. Gidip orada beş yıldızlı bir otelde günlüğünü beş yüz altı yüz liraya konaklayabilirsiniz. Yani yeme içme, oranın yöresel yemeklerini yiyebilirsiniz ve on bin liradan belki de beş bin lira cebinize kalmış olur. on dört Plus modeller için bence hala gidilebilir. Şimdi arkadaşlar size on dört Pro'yu göstereceğim. on dört Pro'da arkadaşlar üç bin beş yüz doksan dokuz lira, aynı şekilde yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu yirmi beş bin sekiz yüz T L. Vergi iadesi yirmi iki bin liraya alıyorsunuz. Türkiye fiyatı kırk iki bin T L. Yani arada yirmi bin lira oynuyor arkadaşlar. on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabaytta. on dört Pro Max arkadaşlar üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira, minimum fiyatı yüz yirmi sekiz gigabaytlı yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş bir T L. Vergi iadesiyle arkadaşlar yirmi beş bin liraya iniyor. Türkiye fiyatı kırk altı bin lira. Yani arada yirmi bir bin lira oynuyor arkadaşlar. yirmi bir bin lira gerçekten güzel bir rakam ama pasaport kayıt ücretiydi, cart curt. Yine dediğim gibi kar oranınız biraz iniyor. Yani siz oraya gidersiniz, Batum'u, Tiflis'i gezersiniz. Yeme, içme, otel konaklamaları her şey dahil yine güzel bir para kaldığını söyleyebilirim cebinize. Yani hem tatil yapıyorsunuz hem telefon alıyorsunuz diyebilirim sizlere.
Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.